Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ana.
Uzun zamandır video çekemiyorduk. Artık YouTube'a geri dönme kararı aldık. Ve Ege, Barış, Leo ve Casper'la beraberiz. Artık iki tane erkek kedimiz oldu. Değil mi Ege?
Evet.
Yani dört tane erkek çocuğumuz oldu.
<laughs>
Hep beraber şimdi oyun kuracağız.
Çok zor bakacak.
Hangi, ne oyun oynamak istersiniz?
Yok.
Önce bir şu kedilerimizi yakından gösterelim mi?
Bu ıslamız oynamak isteriz.
Bu Casper çok tatlı değil mi? Daha kaç? Beş buçuk aylıyız. Biraz daha büyüyeceğiz. Leo, bu da Leo'cuğumuz. Leo?
Hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Dugu dugu dugu.
Tavanlarda geziyorlar, baksana. Casper! Hah, içine girdi. Oyuncaklarınızı gösterelim. Oradan ne oyun oynayacağımıza karar veririz. Hadi Barış sen göstersene.
Hayır.
Şirinleri göster hadi. Kalk orada. Nerede şirinler? Oradan biri uzanabilir misin? Bak yukarıda.
Yani
Yataktan biri uzanman gerekiyor.
Ben alayım.
Çıksana.
yataktan ha.
Ben alacağım.
Ben alacağım.
Tamam.
<laughs> Ama dikkatli al, tamam mı?
Hadi.
Hadi göster. Diğerlerini de alalım. Şunu ver bana. Bakalım bu neymiş?
Sen de birini al. Kaslısın.
Dur bakalım. Burada kaslı şirin var. Şimdi gösterin bakalım hangi şirinlerimiz var.
Ee, şaş şaşkın şirin.
Göster. Bu. Bakayım. Bu elinde ne yapıyor acaba bu? Elindeki yuvarlak bir şey var. Ne ki bu?
Küp. Küp.
Küp. Küre.
Ha.
Hmm. Buradan ne yapıyor bilemedim şimdi bu küreyle. Neyse diğerlerini göster bakalım.
Kaslı şirin.
Kaslı şirin. Wow. Kas yapıyor baksana. Bir bakalım. Şurada bir e, dövmesi de var. Kalpli dövmesi. Değil mi?
Evet.
Kasının üstüne dövme yapmış. Başka hangi şirinlerin var bir bakalım.
Kitap.
Kitap. Bu da mı şirinlerden?
Evet.
Bu çok değişikmiş ya. Açılıyor mu acaba bu kitap?
Atılmıyor.
Açılmıyor mu? Bu sadece böyle herhalde.
Hı hı.
Yürüyebiliyor mu? Ayakları kolları oynuyor mu? Hayır.
Hayır.
Sadece bu böyle süs olarak duruyor. Ama çok da güzelmiş ya. Kaşlara bir baksana. <laughs> Evet. Başka sırada ne var?
Bu var.
Ee, Zeki Şirin.
Bakalım. Zeki mi? Gözlüklü olduğu için mi zeki?
Evet.
Gözlüklü şirin diyelim buna. Hı?
Hı hı.
Gözlüklü şirin.
Evet.
Bu biraz size benziyor sanki.
Hı hı.
Evet, bizim de gözlüğümüz var değil mi?
Bana benziyor.
Evet.
Evet.
Biraz
Gözlüklerimizde daha güzel görüyoruz, değil mi?
Hı hı.
Evet. Ve kolunda da ee, şey var, kitap var. Bunda kitap var. Gerçekten bu zeki herhalde. Ha?
Size araba.
Ne dersin Ege?
Evet.
Çok kitap okuyor mu? Sen de okuyor musun peki? Tatilde kitap okuyor musun Ege? Yaz tatili derslerini yapıyor musun?
Acıcık. Acıcık.
Azıcık. Ama ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Annemizin sözünü dinleyip ders çalışmamız lazım, değil mi?
Evet.
Ama şimdi kısa süreli bir oyun oynayalım. Barış, sen ne yapıyorsun? Arabana bindin. Bir sür bakalım ama kediler biraz korkabilir. Bak kuyruğu burada.
Sürülmüyor.
İçine girmiş, kuyruğu <laughs> kalmış.
Hayır, sürünmüyor.
Sen ne yapıyorsun burada Leo?
Bunun şarjı bitti.
Öyle mi? Leo kapıda bekliyor.
Ama
Beni buradan çıkarın diyor. Sen istersen git hadi. Gitmek istiyor musun? Hah, git aşkım. Hah. Casper sen de gidebilirsin. Casper, Leo seni çağırıyor. Hadi git. Git aşkım, git. Git. Neredeymiş kardeşi? Uzun zamandır YouTube'da olmadığımız için bu geri dönüş videosuydu. Ve bizim e, hoş geldin hediyesi olarak sizden like ve kanala abone değilseniz abone olmanızı isteyeceğiz. Değil mi çocuklar?
Evet.
evet.
Eğer beğenileriniz çok olursa bu tarz videoların devamı da gelecek. Şimdi hangi oyuncaklar var bakalım. Bir tanesi ejderha, diğeri köpek balığı. Ne yapıyor bunlar acaba? Bir gösterin bakalım.
Şuraya bu araba var.
Araba mı çıkıyor? Nereden sokuyorsun arabayı?
Buradan.
Hani göster bakalım.
Buradan.
Ha, oradan kaç tane araba alabiliyor peki?
Üç tane.
Daha fazlasını alamıyor mu? Ama kanatları da çıkıyor sanki onun. Açılıyor mu kanatları? Bir göster bakalım. Vav, uçabiliyor mu acaba? Uçuyor mu Ege? Uçamıyor mu?
Uçamıyor.
Tamam olsun. Şimdi oradaki soktuğun arabalar nerede kaldı? Çıkacak mı? İçinde mi kalacak?
Hayır.
Barış göster bak.
Şuraya yapıp çıkıyor.
Wow. Oradan oraya nasıl geçti ya? Bir daha göstersene Barış. Vay, çok iyi değil mi ama?
Ve
Yakından çekelim biraz daha. Bir, de, bir tekrar yapar mısın?
Bak şimdi.
ve
Vay, çok iyiymiş ama ya. Ben çok beğendim bunu. Tıkandı, boğazında kaldı arabalar. <laughs> Fazla yemiş ya. Şu nasılmış bakayım. Bu çok değişik bir araba. Bu diğerinin arabası değil mi köpek balığının?
bunun
Tamam, bir de ona bakalım şimdi Ege. Göster. İçine araba koydun mu?
Yok. Yiyor.
Koysana, nasıl?
Yiyor yiyor. Bak ne
bak nesini koy.
Öyle sürün, sürünce çıkıyor mu araba onun da?
Hayır yiyor. Bunda
Nasıl yiyor ya?
Bir yapıp
Orada mı? Ha, içine yiyor.
evet.
He, ben de arkadan koyup öyle yapınca geri çıkıyor sanıyorum. Bir daha yapar mısın? Bakacağım, dur. Evet.
Vay, gerçekten yiyor. Köpek balığı. Ha. Köpek balığı olduğu için önüne ne gelirse yiyor Ege. Aman dikkat et, parmağını kapmasın. Bir deneyelim mi? Bir parmağını kapıyor mu acaba, yiyecek mi? Aa, İçinde kalmasın. Şimdi bir tane daha geldi. Bu ne kadar büyük bir araba ya. Tır bu, tır. Arabaların acaba hepsini alıyor mu? Bir diz bakalım kaç tane araba içine.
Bak böyle yapıyor.
Vay, üç katlı. Harikaymış ya. Rengi de çok güzel. Koyun bakalım kaç tane alıyor? Hepsi. Burada kaç tane var? Bayağı bir arabalar var ama hepsini alacak mı acaba? Dur bakalım. Dört oldu. Hızlı hızlı diz. Hadi hadi hadi.
Ben bir sürü araba buldum.
Diziyorum işte.
Çok iyi ya. Üç katlı. Ama bir şey diyeceğim.
Daha yok.
Bu bütün katlarına araba doldurursak eğer nasıl sürülecek? Çok ağır olur ya. Taşıyabilir mi acaba?
Hayır sürünüyor.
Nasıl taşıyacak bu araba o kadar küçük arabayı? Neyse koyalım bakalım.
Nasıl?
Başka var mı araba burada? Bir bakalım başka araba. Burada da var birkaç tane araba sanki Barış. Bize araba takviye yap hadi. Hadi hadi, bir sürü arabaya ihtiyacımız var. Bul bakalım.
Araba yok. Helikopter mi?
Uçak da olur bence, olabilir.
Helikopter, helikopter.
Onu da koyabiliriz.
Yapmayacak.
Bence yıkılacak. O kadar çok doldurdunuz ki araba devrilecek. Bu yolda giderken devrilir ya. Bu kadar yüksek olur mu hiç?
Bir yere çarpacak.
Evet, çarpabilir bence de.
Ya bu ne dedi?
Şu yanında da iki tane küçük bir şey görünüyor.
Sabah bir
Bunlar ne?
Onlar atıyor.
Buuu ne Patla.
Bunlar da mı ejderha?
Evet.
Küçük ejderha bunlar da. Ama bu köpek balığı. Renkli renkli. İyiymiş. Bu büyük boyu. Bu da küçük boyu, yavrusu. Yavru köpek balığı. Ama yine de sevimli görünmüyorsun. <laughs> Bu da baba şey, baba köpek balığı. Şimdi arabalarımızı park ediyoruz. Bir sürü arabalarımız oldu. Vay, çok iyi ama. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Like.
Kanalımıza abone olmayı. Aman <laughs>
Like atmayı.
Ben dedim ama. Ben dedim bu devrilecek dedi.
Ben devirdim.
Like atmayı.
<laughs> Bir ama <laughs> sana inanmıyorum Barış. Bu nasıl bir kapanıştı böyle? <laughs> Harika bir kapanış oldu. Ve arkadaşlar videomuza like atmayı, ama tamam, bence bu kadar yeterli. Ne diyoruz arkadaşlara?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Mayı abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.